Ne oldu Efe?
Eli sıkışıyordu.
Aa, bakayım hangi eli bu mu? Bakayım. Aa, eli sıkışmış, hemen yara bandı getiriyorum anneciğim. Ay hala orayla oynuyor. Tut annem tut. Tut, ben ona yara bandı getireyim. Geldim annem, geldim. Efe şunu yapıştıralım. Çok mu canı acıdı böyle ya, ağlıyor. Dur bakayım, şunu açacağım hemen.
Bıraktım.
Tamam, ben tutuyorum kardeşini. Efe gel yardım et annem, yara bandını yapıştırayım kardeşinin eline. Tut kardeşinin eline ya da ben tutayım, sen yapıştır anneciğim. Dur heh, yapıştır Efe. Yapıştır annem, daha çok küçük. Dur Emir, dur geçsin anneciğim. Heh. Emir dur annem.
Bence gel.
Ay çok acıyor mudur acaba? Emir dur, ay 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 acır anneciğim, dokunma dokunma Emir, dokunma. Hah, geçti sanırım Efe. Efe bir daha öyle oldu mu bana söyle anneciğim. Tamam mı Efe? Bak annem eli sıkışmış çok kötü. Sen dikkat etmedin mi hiç ona?
Gitti.
Ama bir anda mı oldu? Neyse tamam. Ay sustu Allah'tan. Emir bak ne getirdim sana. Ay emzik şeker. Senin neyin var anneciğim?
Hiçbir şeyi.
E niye öyle duruyordun?
Biraz
Efe burası çok güzel. Senin çadırın mı bura?
Orada yatak odası, orası da şey, gizli oda.
Gizli bölmeler mi var içinde?
Bak şurada bir boşluk var, orası gizli bölme, oraya çıkıyor.
Kardeşini sokuyor musun oraya?
Oraya sokmuyorum.
Al bakalım.
Çünkü o yıkar.
Bakalım Emir sevecek mi? Annem o öyle tutulmuyor Emir. Hayır bağırma.
Ben senden daha iyi oldum. Ama neyse.
Sevdi mi? Sen tattır bakalım. <laughs> Sen tattır bakalım sevecek mi? Ay düştü. Efe sevdi.
Ben de iyiyim anne.
Hayır anneciğim sen yeme. Efe seninki bitti. Sen yedin. Seninki maviydi. Bu kardeşinin. Hı? O birazcık yesin bunu.
Ben gidiyorum ben.
Ben bırakıyorum. Sen de gizli bölmene gir tamam. Kardeşinin elinden alma tamam mı Efe? O yesin kendisi. Ben de işlerimi halledeyim, anlaştık mı? Nereye gittin? Ah orada mısın? Tamam hadi ben de işlerimi halledeyim.
O da benim, o da benim, o da benim. Vermeyeceğim Emir ya, vermiyorum ya. Bu da mis gibi mis mis. Yemeyeceğim şimdi, Emir'e vermeyeceğim.
Efe ne yapıyorsunuz anne? Emir? Efe neredesin? Anneciğim Emir'in... Allah Allah. Emir nerede emzik şekerin?
Ya yok ya, elinde görmedim bile.
Efe nerede anneciğim emzik şekeri? Buralarda yok. Attın mı bir yerlere?
Ha, oturma odasına atmış olabilir.
Yo, oyuncakların arasında da yok. Efe bir yere mi sakladın yoksa?
Hayır, mekanımda değil.
Şimdi senin şu çadırına bir bakalım Efe.
Mekanımda değilsin ya.
Bakalım. Burada.
Hırsız değilim.
<gasps> Yakaladım seni Efe. Ne yapıyorsun annem? Niye kaç? Gel buraya. Gel dedim sana, buraya gel dedim. Gel, sen neredesin? Nereye kaçtın?
Ya!
Allah Allah. Nerede bu çocuk? <gasps> Gel buraya. Seni yakalayacağım, gel buraya dedim sana. Efe.
Teslim oluyorum. Teslim oluyorum.
Gel buraya. Gel buraya dedim sana. Buraya gel. Neredesin Efe? Bu yaptığının ne kadar yanlış olduğunu farkındasın değil mi? Bir daha sakın kardeşinin şekerini alma, tamam mı?
Evet.
Kalk bakalım, nerede şekeri abisi? Dön bakalım. Gel. Gel annem gel. Gel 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 gel.
Mekanımı da buldum yanlışlıkla ama neyse.
Al bakalım şekerini. Al anneciğim. Bak abisi nasıl sevindi. Bak bir daha alma, tamam mı?
Ben de mekanıma gideyim.
Hadi sen de mekanına gir, bir daha da alma kardeşinden şekerini. <laughs> Bak çok sevindi, çok sevindi.
Anne, anne.
Oyuncakları da toparlayayım. Efe o çığlık neydi? Anneciğim ne oldu?
Gerçek canavar gördüm.
Canavar mı? Nerede gördün bakayım? Hani nerede? Efe canavar diye bir şey yoktur Efe. Çocukları korkutmak için çizgi filmlerde bilgisayarla yaparlar onları oğlum. Nerede gördün?
Orada.
Anneciğim mutfakta canavar falan yok bebeğim. Bak annem yok.
Ama gördüm.
Yok annem.
Saklı gizliyor.
Efe'cim yok anneciğim. Nerede? Başka yerlere bakalım dur.
Ya mutfaktaydı, sonra Kayboldu.
Hayır anneciğim, burada da yok.
Ben etrafımı
Orada yok. Bakalım. Banyoda da yok Efe. Salonda, sen salonda ne yapıyordun? Allah Allah. Efe, emin misin gördüğüne?
Eminim.
Anneciğim yok işte oğlum, saçmalama.
Orada orada kapının önünde.
Hani nerede oğlum? Hani? Nerede kapının orada bir şey? Efe! Oynadığın iskelet kemikli Şaziye dediğin iskelet bu oğlum. Yeşil iskelet falan değil ki bu. Anneciğim bundan mı korktun? Baksana çok komik Efe. Oyuncak bu sadece. Hiç de senin dediğin gibi bir şey değil. Anladın mı şimdi olmadığını? Anneciğim korkma öyle şeylerden annem. Çizgi filmlerde çocukları korkutmak için yapıyorlar. Hiçbiri gerçek değil. Canavar diye bir şey yok.
Hareket ediyor.
Sen ettiriyorsun. Hayalet diye bir şey yok. Öcü diye bir şey yok. Bunların hepsi yalan şeyler.
Bu ne ya?
<laughs> Çocukları korkutmak için öcü derler ya. Öyle şeyler yok anneciğim. Hadi sen geç de oyununu izle. Bir daha da öyle şeylerden korkma, tamam mı Efe? Anneciğim, anneciğim pastaya dokunulmaz biliyorsun değil mi? Herkes yiyecek bu pastadan. Evet. Sadece senin değil annem, herkes yiyecek bu pastayı.
Ben yemeyeceğim. O çilekli, ben çilekli sevmem bile.
Sen. Tamam, ben bunu götürüyorum o zaman.
Ben kabuğuma dönüşebilir miyim?
Bu pasta burada dursun da Efe dokunmasın. Efe hemen çıkıyorsun buradan. Kesin burada gelir yer şimdi. Ben bunu kapatayım da kapıyı bari gelip yemesin.
Acaba pastayı nasıl yesem? Gizli gizli gideyim en iyisi. İşte burada. Beğenmedi.
Anneciğim, pastaya dokunmadın hiç değil mi? Tamam, aferin. Bari misafirlere götüreyim şunu. Bu ne? Efe, kesin Efe'nin işi bu. Bu ne ya böyle? Şimdi o Efe'yi keseyim de görsün gününü. Efe, neredesin? Burada mısın? Burada mısın? Bakayım. Burada yoksun. Burada. Ses başka yerden geliyor. Ses başka yerden geliyor. Efe! Seni keseceğim Efe. Seni keseceğim Efe. Gel buraya, kaçma. Kaçma, gel buraya.